Adeta doğal ilaç, vücuttaki iltihabı kurutan mucizevi besin. Vücuttaki iltihaplar tedavi edilmezse hastalıklara yol açıyor. Hastalıklara sebep olan ve kişinin yaşamını zorlaştıran vücuttaki iltihapların oluşmadan önce önlenmesi gerekiyor. Önlenmeyen vücuttaki iltihaplar oluştuysa ve ilerlediyse tedavi edilmesi gerekiyor. Peki vücuttaki iltihabın belirtileri nelerdir? Vücutta iltihap oluştuysa ne yapmak gerekir? İşte vücuttaki tüm iltihabı kurutan besinler. Kırmızı kan hücrelerinin azalmasıyla, vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin azalmasıyla birlikte vücut iltihaplara karşı korunmasız bir hale gelir. İltihap oluşması birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabilen bir sağlık sorunudur. Sık görülen nedenler arasında enfeksiyon kapmak, zatürre, lupus, romatizma gibi hastalıklar yer alır. İltihap söktürücü bitkiler nelerdir? Vücudun birçok farklı bölgesinde görülebilen bu sağlık sorunu enfeksiyonlara karşı vücudun oluşturduğu bir kalkan olarak da adlandırılabilir. İltihap söktürücü bitkiler günümüzde çoğu uzman tarafından önerilen iltihap kurutucu yöntemler olarak bilinmektedir. İltihap söktürücü bitkiler nelerdir? Gelin birlikte göz atalım. Aksöğüt kabuğu. Bu kabuk da aspirin ile benzer özellikler taşımaktadır. İçerisinde salisin adlı madde bulunmaktadır. Ayrıca aksöğüt kabuğu ağrı kesici özelliktedir. İltihap giderici özellikte olan aksöğüt kabuğu aspirine göre etkisi daha uzun seviyededir. Aksöğüt kabuğunun çayı demlenip tüketildiğinde vücutta oluşmuş her türlü iltihabı kurutmaktadır. Fesleğen. İltihapla savaş vermede ilk sırada yer alan bitkilerden bir tanesi de fesleğendir. Bu bitkiye kendisine has koku ve tat veren bileşen öjenoldur. Fesleğen, iltihap giderici özelliğe sahiptir. Cayinna biberi. İçerisinde kapsaisin adlı madde özel olarak diğer iltihabi hastalıklar ve artrit hastalıklarla ilgili olarak bir takım enzimi yok etmektedir. Birçok hastalığın tedavisinde kullanılan cayinna biberi iltihabı kurutucu özelliğiyle bilinmektedir. Ceviz. Yapılan araştırmalara göre günde 50 gram ceviz yiyen bir kişinin vücudunda iltihap olduğunun göstergesi olan CRP maddesinde azalma meydana geldiği tespit edilmiştir. CRP maddesinin yüksek çıkması kalp hastalıklarına neden olduğu için düzenli olarak ceviz tüketimi ile kalp hastalıklarından da korunmak mümkün. Kullanım için bir su bardağı içine 3 tane ceviz atarak tüm gece bekletin. Sabah aç karnına bu suyu için. Cevizli su tüm gün dinç kalmanızda etkili olacaktır.
Isırgan otu oluşan toksinleri böbrek aracılığıyla atılmasına sebep olmaktadır. Aynı zamanda vücuttaki iltihabın kimyasalları azaltır ve ağrı kesici özelliği taşımaktadır. Ispanak. Sofraların vazgeçilmezi olan ıspanak içinde iltihap kurutan antioksidanlar ve bol miktarda E vitamini bulunur. Ispanak içinde yer alan diğer bir madde ise alfa-linolenik isimli asittir. Bu asit iltihapların neden olduğu ağrıları azaltan bir etkiye sahiptir. Ispanaktan yararlanabilmek için yemeğini yapabilir ya da suyunu tüketebilirsiniz. Oregano, serbest radikallerle savaşan bileşendir. Oregano'nun içerdiği bioflavonoid ve polifenol maddeleridir. Hücrelerde ne kadar serbest radikal varsa vücutta oluşan iltihap da o kadar azalacaktır. Zencefil, İltihap söktürücü bitkilerden birisi de zencefildir. İçerdiği gingerol isimli iltihap verici bileşim ile doğal bir iltihap kurutucu olan zencefili iltihapların engellenmesi ve kurutulması için kullanabilirsiniz. Zencefil düzenli kullanım ile eklem romatizmaya bağlı ağrıları azaltmakta, şişlikleri yok etmektedir. Aktarlardan satın alabileceğiniz zencefil kök ve toz şeklinde satılmaktadır. İki türlü kullanım da iltihap kurutucu özelliği taşıdığından istediğiniz ürünü tercih edebilirsiniz. Kanı sulandırma yan etkisi olan zencefili doktorunuza danışmadan almanız ise tavsiye edilmez. Zerdeçal. Hindistan yemek kültürünün önemli bir parçası olan zencefil içerdiği kurkumin isimli madde ile iltihaplara karşı etkili doğal bir antioksidandır. Geçtiğimiz yıllarda yapılan araştırmalara göre kurkumin isimli maddenin iltihaplanmaya neden olan farklı moleküller yapıları engellediği kanıtlanmıştır. Zerdeçal eklem iltihabı, kas burkulması ve benzeri hastalıkların tedavisinde de kullanılmaktadır. Zerdeçal ile kullanım yapmak için bir çay kaşığı zerdeçalı bir su bardağı suyun içine karıştırmalı ve düzenli olarak tüketim yapılmalıdır. Bir bir kullanım şeklinde ise bir çay kaşığı zerdeçal ile bir su bardağı sütü karıştırmak yeterli olacaktır. Karışımın etkili olabilmesi için haftada birkaç kere tüketim yapılmalıdır. Zeytinyağı. Vücudunuzda iltihap var ise en etkili bilimsel ürünlerden birisi zeytinyağı olacaktır. Tam etki sağlanması için saf zeytinyağı tercih etmeniz gerekir. Zeytinyağını yemeklerinizde ve salatalarınızda kullanabilir ya da harici bir biçimde masaj için kullanmayı tercih edebilirsiniz. İltihap kurutma özelliğiyle dikkat çeken zeytinyağı, şeker ve romatizma gibi hastalıklara karşı da vücudun direncini artıran bir ürün olarak karşımıza çıkmaktadır. Sarımsak. Sarımsak içeriğinde yer alan bazı maddeler sayesinde antiinflamatuar yani iltihap giderici özelliğe sahip bir üründür. Kokusundan dolayı tercih etmek istemediğiniz sarımsağı su ile birlikte hap gibi yutabilir ya da Direkt almak yerine yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Sarımsak yerine sarımsak yağı da kullanılabilir. Sarımsağı iltihap söktürücü bitkilerden birisi olarak özelliklerinden faydalanabilirsiniz. Kendisi oldukça küçük ve narin olan deniz börülcesi bitkisinin etkileri ise son derece büyük. Adeta vitamin hazinesi olan bu tuzlu bitkinin faydaları şöyle. Mineral bakımından son derece zengindir. Tuzlu suda yetişir ve bu sayede minerallerin en saf halini içerir. A, B12, C vitamini, sodyum iyot, magnezyum, demir ve bol miktarda lif içerir. İçindeki bu mineral ve vitaminler asırlardır biliniyordu. Şimdilerde ise flavonoid içerdiği ortaya kondu. Önemli bir antioksidan olan flavonoid kanserle mücadelede önemli bir kaynak. Metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olur. Düzenli bir şekilde tüketildiğinde kalıcı zayıflama sağlayabilir. Guatr rahatsızlığınız var ise deniz börülcesinde bulunan iyot size çok iyi gelebilir. Ancak bunun için öncesinde doktorunuzdan onay almanız gerekmektedir. Tiroid hormonlarının dengesizliğini düzeltebilir. İyi bir C vitamini kaynağıdır. İdrar söktürücü etkisi sayesinde vücuttan ödem atılmasını sağlar. İltihaplanmanın önüne geçer ve idrara düzenli bir şekilde çıkmaya yardımcı olur. Zengin bir betain kaynağıdır. Bu madde çocukluk çağı metabolik bozukluklardan olan homosistinüri tedavisinde kullanılır. Ispanakta %0,55 oranında bulunurken bu oran 1 kilo deniz börülcesinde %5'tir. Ispanak sevmeyen çocuklara alternatif ve hatta bu konuda çok daha kıymetli olan deniz börülcesini yedirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.